Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine sizlerleyiz. Bugünkü bu videomuzda sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin merakla beklenen yirmi dördüncü bölümünden bir replik getirdik. Herkes yirmi dördüncü bölümü çok merak ediyor. İşte M F Yapım'ın paylaştığı o repliği sizlere takdim ediyoruz. Eğer nasıl öleceğimi seçme şansım olsaydı ben de bir gün sevdiğim kadınla el ele gitmek isterdim ölüme. Bizce bu sözler Serkan'a ait arkadaşlar. Bu akşamki bölümde bu sözleri biz Serkan'dan duyacağız. Çok muhteşem bir bölüm olacak arkadaşlar. Herkesi ekran karşısına davet ediyoruz. Bu bölüm kaçmaz diyoruz. Şimdilik ise benden bu kadar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.